Ordu Fatsa ilçemizde mesleki eğitim merkezimizin genişletilmesine ihtiyaç vardı. Şu an 370 öğrencimiz var. Bizim 16 derslik bir okul yaptığımız takdirde bu rakam 800'e çıkacak. Tabii Ejder Yılmaz iş adamımız çok değerli. Allah razı olsun kendilerinden. Fatsa ilçemize 16 derslikli mesleki eğitim merkezimizi, okulumuzu yapacaklar. Bugün de bu hayırlı iş için burada bulunuyoruz. Ejder Bey işleri dolayısıyla kendisi katılamadığından Gülsüm Hanım şirket yetkilisi olacak. Burada imzamızı atacağız. Biz Ordu halkımız adına, öğrencilerimiz adına, gençlerimiz adına Ejder Bey'e, hayırseverimize ve Gülsüm Hanımlara çok teşekkür ediyoruz. Allah hayırlarını kabul etsin. Allah bol ve bereketli kazançlar nasip etsin kendilerine. Allah razı olsun. Sağ olun, var olun.
Biz de umarım pırıl pırıl gençler yetiştiririz. Biz de çok mutluyuz. Fatsa'ya, Ordu'ya hayırlı uğurlu olsun istiyoruz.
Sağ olun. Evet. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bismillah.
Belki de.